Herkese merhabalar. Bugün de sizlere BİM marketlerde dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılan Realme C iki telefonunun incelemesini yapalım. bin T L altında alınabilecek güzel, akıllı, hoş bir telefon. Gerçekten tek elle rahatlıkla kullanabiliyor. Şimdi bu telefonun piyasada bin dört yüz bin beş yüz T L olan modelleri de bulunmakta. Onlar üç gigabayt RAM, altmış dört gigabayt kendi hafızası var. BİM marketlerde satılacak olan cep telefonu iki gigabayt RAM var, iki gigabayt RAM var, otuz iki gigabayt da kendi hafızası var. Tabii siz kendiniz hafıza kartı takıp artırabiliyorsunuz. Telefonun kamerasına baktığımızda on üç megapiksellik bir arka kamera var. Ek olarak da iki megapiksel bir kamera var. iki adet kamerası var. Sağ tarafında da bir flash destekleyicimiz bulunmakta. Ön kameraya baktığımızda ön kameramızda beş megapiksel. Telefonun şarj soket kısmına baktığımızda burada güzel bir hoparlörümüz var. Güçlü hoparlör. Ben testini yaptım. Çok başarılı. Şarj soket girişine baktığımızda mikro şarj girişi bulunmakta ve kulaklık girişine baktığımızda üç buçuk jacklık bir kulaklık girişi var. Telefon plastik, plastik dış gövde, kenarlar. Plastik bir ürün ama yazları kullandığınızda telefonun arkası o kadar güzel, elmas kesimi benim çok hoşuma gitti. Elden rahatlıkla kaymıyor. Tek elle de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Biz bu telefona örnek veriyorum. Oyunları yükledik. Call of the Ghost. Ondan sonra P U B G oyunu yükledik. Gerçi biraz şöyle basit oyunlardan da yükledik. Onları da göstereyim size. Batak olur. İnternet bankacılığı, Let's Go. Bu oyunları yükledim. Yani telefonun iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt hafızası beni benden aldı. Çünkü ben kendim hafıza kartı da taktım. Orada sim kart giriş yeri. Çift hatlı telefon. Telefona çift hat kullanabiliyorsunuz ve hafıza kartı takıp hafızasını artırabiliyorsunuz. Bu telefondan almak isteyenler, bakın bu telefondan almak isteyenler en güncel akıllı cep telefonlarınızı videoların altına yazın ve bu telefonla kafanıza takılan sorular olur. Ya da bu telefondan kullananlar var ise telefonla alakalı örnek veriyorum farklı bir özellik. Mesela telefonu iki ekran yapmak istiyorsun. Telefon iki ekran oluyor. Tabii bunun detaylı incelemesinin üstte bir linkimiz var. Bunun daha önce biz detaylı incelemesini yaptık. Oradan linki tıklayıp izleyebilirsiniz. Kutu açılışı da aynı şekilde. Telefonun bataryasına baktığımızda dört binlik bir güçlü batarya. iki gün boyunca rahat iki gün gidiyor. Yani ben oyun birkaç saat oynamama rağmen telefonun bataryası bana iki gün gidiyor. altı nokta bir inçlik geniş ekrana dört binlik güçlü bir batarya.
Tekrardan şarj kısmına baktığımızda telefonda hızlı şarj özelliği yok. Telefonun tekrar biraz özelliklerinden bahsedelim. iki gigabayt RAM var, otuz iki gigabayt kendi hafızası var. Bataryası dört binlik bir güçlü batarya, altı nokta bir inçlik bir geniş ekran. Telefonu iki ekran bölüp burada YouTube'da video izlerken burada WhatsApp'ta mesajlaşabiliyorsunuz ya da Facebook'ta burada gezinirken burada arkadaşınıza S M S yazabilirsiniz. Telefonun böyle bir özelliği var. Ayrıca telefonda hareketli ekran fonunu hareketli yapabiliyorsunuz. Ekran duvar kağıdı hareketli olabiliyor. Telefonun başka dikkatimizi çeken bir özelliği var mı diye bakıyoruz. Şu anda bu telefon piyasada bin T L altında alınabilecek gerçekten mantıklı bir cep telefonu. Sonuçta iki bin yirmi model. Ha, dersiniz ki ben, e, Xiaomi Redmi sekiz A mı alayım yoksa bunu mu alayım? Ya da bunu mu alayım, Samsung Galaxy A on mu alayım? Bununla alakalı videoların altına en güncel sorularınızı yazın. Biz hızlı bir şekilde yazıyoruz. Sorularınıza cevap veriyoruz. Müzik indirmeye geldim mesela. Buradan müzikleri çatır çatır indiriyorum ücretsiz. Burada M Y T müzikten üzerinden ücretsiz olarak indiriyorum. E ne oldu? Telefona hafıza kartı taktım. Hafıza kartında olan eski resimler, videolar, numaralar hepsi geldi. E ne oldu? Android telefon kullanmanın keyfi. iPhone kullanmış olsaydım mesela şöyle bir iPhone cep telefonu kullanmış olsaydım ne olacaktı? iCloud sorunu olsun, telefondan resimleri aktarma, numaraları aktarma gibi sorunlar olacaktı. Şimdi sizlere BİM marketlerde satılacak olan Realme C iki telefonundan bahsettik. Telefonda alakalı bu telefondan almak isteyenler varsa videoların altına yazın. Ben olumlu olumsuz yönlerini zaten sizlere söylüyorum. Telefon hızlı şarj özelliğinin olmaması benim için o kadar da önemli değil. Çünkü telefonun şarjı iki gün gidiyor. Böyle sorularınız varsa, almak istiyorsanız, takıldığınız herhangi farklı sorular varsa videoların altına yazın. Şu anda bu telefonun, e, biz kutu açılımını, detaylı incelemesini yaptık. Üstelikleri bulunmakta ve en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.